Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Çok heyecanlıyım çünkü minik minik minyatürler buldum, aldım, desenler, boyalar, bir sürü şey aldım. Ne yapacağız? Bu tanıdığınız bir şey. Sylvanian Family var biliyorsunuz. Sincapları, ayıları var. Ben ayıcıklara ev yapacağım. Küçük bir ev dekoru yapacağım daha doğrusu. Evet, böyle bir çerçeve buldum. Şimdi içine dekor yapacağım. İç kısmı derin bu çerçevenin. İç kısmını oturtturacağım. Böyle küçük bir dolap var. Bunlar tahtadan küçük minyatürler. Yine bu da hazır bir koltuk tahtadan. Yine poşetin içinde böyle üçlü şekilde satılıyor bunlar. Sandalyesi var ve masası var. Bunları birleştireceğim. Bunlar demonte çıkıyor. Siz kendiniz yapıştırıyorsunuz tekrar. Poşet içinde böyle alıyorsunuz. Yine bunları hobi dükkanlarından alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle küçük camlar buldum yine. Pencere olarak kullanacağım bunları. Yapıştırıyorsunuz yine farklı. İsterseniz tek kullanabilirsiniz. İçini dışını farklı kullanabilirsiniz. İçine yerleştireceğim bunları. Bakalım nasıl olacak. Boyayacağım da. Bir de böyle küçük ayıcıklar buldum. Küçük bir aile yapacağım. Anne, baba ve iki tane küçük ayıcıklardan oluşacak. Sylvanian Family gibi. Ben bu oyuncak serisini de çok seviyorum. Minyatürleri çok seviyorum. Bakalım, merak ediyorum şimdi ev dekorun içine oturttuğum zaman nasıl olacak. Bunlara kostümler yapacağım. Evet, bu 16.500 galiba. Fiyatı uygun. Çıkartalım önce, içini temizleyelim. Boyayacağım çünkü çerçeveyi de. Bir de yine duvar için fon kağıdı kullanacağım. Renkli fon kağıtlarım var. İçine yerleştireceğim. Duvar kağıdı olarak kullanacağım. İç kısmın boyutunda keseceğim. Önce çiziyorum. Evet, duvarımı oluşturacak. Daha doğrusu duvar kağıdı yapıyorum. Siz de evinizde böyle fon kağıtları varsa kullanabilirsiniz ya da boyayabilirsiniz renkli, renkli boyalarla. Ben dış cepheyi beyaza boyamak istiyorum.
Evet, şimdi küçük minyatürleri boyayacağım. Dolabı boyayacağım. Koltuğu yeşil boyamak istiyorum. 3 renk almıştım zaten. Yeşil, pembe, daha doğrusu su yeşili, turkuaz dediğimiz bir yeşil bu. Pembe ve beyaz aldım. 3 renk kullanmak istedim. Koltuğu 2 renk yapacağım. Bu iki renk çok güzel oluyor çünkü pembe ve yeşil. Dolabı da pembe yapacağım. Bunları boyamak çok zevkli. İsterseniz ham da bırakabilirsiniz ya da tek renk boyayabilirsiniz. Beyaz da çok güzel oluyor aslında. Evet, koltukla takım olsun diye üst kısmı da yeşil boyadım. Şimdi beyazın üstüne yine böyle inci beyazı vardı elimde. Onunla bir doku vermeye çalışıyorum. Silindir süngerle. Biraz daha beyazlatmak istediğim için bir kat daha boyadım. Sanırım 3 kat boyadım arkadaşlar bunu. Yine üzerinden geçiyorum ikinci katı. Tahta olduğu için emiyor ilk katı. Şimdi bu küçük minyatürleri birleştireceğiz. Bunları yapmak da çok kolay. Yine yapıştırıyorum çıkmaması için. Ayrılıyor çünkü çok çabuk ayrılıyor. Evet, sandalye de demonte. Çok basit dediğim gibi. Ama yapıştırmanızda yarar var. Masayı da boyuyorum. Masanın üst kısmını beyaz boyadım. Yanlarını pembe boyuyorum. Şen ablanın rengi biliyorsunuz pembe. Pembeyi çok seviyor bu Şen abla. Siz de seviyor musunuz benim gibi pembeyi? Eşyalarımızı hazırladık. Şimdi dekorumuzu yavaş yavaş yapalım bakalım. Evet, fon kağıdımızı yapıştırdık. İki kağıt yine kullanmak istiyorum. Duvar kağıdı gibi kullanacağım bunu. Evet, bu da bordür. Şimdi bakalım nasıl yerleştireceğiz. Evet, böyle güzel sanki.
Masayı ortaya alacağım. Masam biraz büyük oldu ama olsun. Cam takmayacağım bu çerçevenin önüne. Onun için kullanabilirim masayı. Ben yapıştırıyorum bunları. Çünkü duvarda kullanmak istiyorum. Siz isterseniz yapıştırmayabilirsiniz. Oynamak istiyorsanız. Ya da böyle benim gibi yapıştırabilirsiniz. Duvara asabilirsiniz bu şekilde. İçine aileyi de yerleştirdik mi dekorumuz tamam olacak arkadaşlar. Böyle küçük objeler de koyabilirsiniz masanın üstüne. Çiçekler olabilir, Barbie'de kullandığınız küçük objeler olabilir. Evet, şu anda hazır dekorumuz. İçine ailesini bekliyor. Ayıcıkları yerleştirdiğimizde tam olacak bence. Evet, bir de yeşillik istiyor sanki. Kartondan küçük bir saksı yaptım. İçine çiçek yerleştirdim. Evet, yeşil de geldi. Birazcık daha renklendi. Evet, bu küçük aileyi buraya yerleştireceğiz. Ama önce kostümlerini giydirmem gerekiyor. Ama bu ailenin küçük bir evi oldu. Bunun içinde böyle oynayabilirsiniz, yapıştırmayabilirsiniz siz. Ama dediğim gibi ben çerçeve olarak kullanacağım. Onun için yapıştıracağım. Ama önce kostümlerini giydirdikten sonra. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunun gibi güzel objeler yapmaya devam edeceğiz. Şen ablanın videolarını takip etmeyi unutmayın. Bay bay.